Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar fikirlerimizi ciddiye alıp ciddi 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 eleştiri yapmaya çalışan arkadaşlar olmuş. Kendilerine canı gönülden teşekkür ederim. 100 tane hissenin geçmişteki performansını araştıran Halil Kıymaz kardeşim gerçekten büyük emek vermiş. Bu emeklerinden dolayı kendisini tebrik ediyorum. Yalnız beni haksız çıkarmaya çalışırken haklı çıkarmış. Çünkü ben diyorum ki zarar eden hisseyle gitmeyen hisseyle ne işin var? Sen gidenle uğraş. Gideni al tut. Arkadaş ne yapmış? Hepsinin ortalamasını almış. Diyor ki hepsinin ortalaması altının getirisinden daha az. Bakın altın gram olarak tabii ons olarak zaten bu kadar gitmedi de ons 250 dolardan 2000 dolara geldi. 8 kat gitti. Dolar da gittiği için ons TL'ye çevriliyor ve dolayısıyla öyle bir hesap çıkarmış. Altın %9600 gitmiş. Şimdi bunların içinde Bimaş 7750 kat gitmiş. Çok güzel. Benim beğendiklerim. Anadolu Cam 2500 kat gitmiş. Alkim 5500 kat gitmiş. Çem Taş 2893 kat gitmiş. Ege Endüstri 19.528 kat gitmiş. Nasıl bir çalışma yapmış bilmiyorum ama müthiş bir şey yani 19.000 kat. Hektaş 12.536 kat gitmiş yüzde yani. Yüzde 1600 kat mı işte yüzde 1600 gitmiş yani. Koza Altın 4400 yüzde 4443 gitmiş. Oyak Çimento yüzde 8000 gitmiş. Yuvarlıyorum. Türk Traktör yüzde 3600, Ülker yüzde 4400. Yataş yüzde 1900 gitmiş. Şimdi tabii arkadaşlar bu bakış açısı çok sığ, çok basit bir bakış açısı. Neden? Çünkü arkadaş bunların ortalaması diyor %2250 gitmiş. Altın ise 20 yılda %9600 gitmiş gram olarak. Yani bu hisselerde 3 şey var. Bir, bu hisseler hani 2001 krizi oldu, 2008 krizi oldu, 2013'te oldu. Günümüzde kadar 50 kere in çık yaptılar. Bu in çıklarda, büyük iniş çıkışlarda en ufak bir sefer alıp sattığın zaman, yani yukarıdan sattın %50 aşağıdan aldığın zaman bu hisseler akıl almaz derecede bu yüzdelikler 2'ye 3'e katlanır. Yani 20 yıllık süreci alıyorsun. 20 yıl boyunca alıp saf saf beklemeye gerek yok. Diyelim hisseyi aldın 1'e 20 gitti. Sat yani 10 liralık hissen 200 liraya gelmişse sat 100 lirayı bekle. Ya da git aynı parayla başka bir hisse al. Yani işin içine ticaret mantığı kattığımız zaman bu yüzde 10 bin, 20 bin, 4 bin neyse bunları kat kat şey yapabiliriz. Arttırabiliriz yani. Nereye gittiyse o. Ne güzel.
Burada. Şimdi bu mesela Ege'ni ben 2009'dan sonrasını biliyorum. Ya 65'e geldi, 35'e düştü, 150'ye geldi, 100'e düştü, 300'e gitti, 150'ye düştü. 470'e gitti, 280'e düştü. 600'e gitti, 350'ye düştü, 750'ye gitti, 350'ye düştü, 1000'e gitti. Yani bu iniş çıkışlarının %20-30'unu bile değerlendirsen bu Ege'nin arkadaşlar %19.000 değil de %100.000 çıkmış olur yani. Onun için arkadaşlar emeği için çok teşekkür ederim. Bir kere daha kar eden, kar artarak gelen, büyüme potansiyeli olan hisseler, örneğin bakın Ereğli %4000 gitmiş. Hektas %12.536 gitmiş. Bu tür hisselere inanarak düştükçe %20 toplayıp %100, %500, %1000 gittiğinde satıp tekrar alttan alma ya da aynı potansiyele başka bir hisse alıp satma biçiminde bir ticaret mantığıyla yatırım yapılsa borsada 20 yılda gerçekten ekonomik özgürlüğünü kazanmamak mümkün değil. Halil Kıymaz kardeşime bu çalışmalarından dolayı teşekkür ederim. Bu hangi videonun altında onu sabitleyeyim. Siz de merak eden munzam karşılık. Bunu oraya sabitliyorum arkadaşlar. Merak eden olursa bakın sabitledim. Beğeni bu. Beğeni bilmeyen buraya beğeni diyor. Bastığınız zaman beğenmiş oluyorsunuz. Evet. Gelirsiniz. En çok hangi hisse kazandırmış görmüş olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi borsa darphanedir. Bu çalışma da onu gösteriyor. Kim ne derse desin. <laughs> Ben öyle anlıyorum. Öyle almak istiyorum. Örneğin Otokar %4500 gitmiş. Ama buna iniş çıkışları da eklerseniz %45.000 olur. Değerlendirebilen borsaya gelir. Değerlendiremeyen altına yatırım etmeye devam eder. Yatırım yapmaya devam eder. Biz illa kimseye zorla gelin zengin olun demiyoruz. Kafası çalışan adamın yeridir. Her zaman diyorum. Uyanıkların yeridir. Zeki adamın yeridir. Kitap okuyan insanın yeridir borsa. Saf saf onun bunun ağzına bakıp yukarıdan alıp aşağıdan veren batar. Batan hisseler de var diyor. Evet, batan hisseler de var. Eyvallah. Ama bu yani bir şeyi rastgele almak mantığı nedir ya? Araştırıp alacaksın kardeşim. Bu kadar basit yani.
Evet, izlediğiniz için sağ olun, var olun. Video çekmeye devam. Çünkü takipçilerden destek gelmeye devam ediyor. Ya baksana şuna ya. Arkadaş tek tek grafiklere bakmış, hesaplamış. Müthiş bir çalışmaya. Teşekkür ederiz. Halil Kıymaz kardeşim. Kıymışsın, vaktini harcamışsın, incelemişsin, yazmışsın bile. Bunları buraya tek tek yazmak bile dünya kadar zaman alır ya. İşte bu ya. Evet, bir de bunlara bedelsiz bölününce tabi grafikte görünüyor da temettü veriyor ya, o temettüden tekrar alma yok. O eklenmemiş. Bu temettüyü Çetin kardeşim de bunu sormuş altında. O temettüyle hisseye tekrar yatırım yaparsanız tekrar o artış yok işin içinde. Onu da eklediğiniz zaman o borsa darphanedir ya, uzatmaya gerek yok yani. Bunu herkes öğrenecek bir gün.